に二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き。
Evet, yepyeni bir G T A bölümüyle daha karşınızdayım efendim. Bu sefer seksen yedinci girişimi yapıyorum. İnşallah yine oyun çökmez. Kaç keredir giriş yaptığımı hatırlamıyorum. Sürekli oyun çöküyor ya. Kendini buglıyor sürekli. Anlamıyorum, oyun açılırken bug'a mı giriyor? Bak bak bak, geçen oyundaki bug'ın aynısı bak. Biliyorum abi, biliyorum. Vallahi her oyun öleceğiz. Her oyun başladığında öleceğiz. Her zaman bin dolar zarardayız. İner misin şu arabadan? Lütfen, rica ediyorum. Bir de radyo açmış ya. Ayıp diye bir şey var hocam. Herkese ezdim valla. Ama amirim ne yapayım? Vallahi tiltim ben de biraz. Hop. Koş koş koş. Riani'nin şoförü.
Cooled her real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about.
Hı. Abi Tony miyiz biz?
Italian and he's no mechanic.
Tony Vercetti mi bu da?
This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Aa. Ha Tony.
Tony.
Ha Oto Tony.
Take him to Mama's restaurant.
Ben biz Tony Vercetti sandım ya.
Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Okey dostum.
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those wash paying their protection money.
Tamam abi.
And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Tamam abi. Sakin sakin. Ama bak. Hemen dibimde arabalar durursa ben nasıl çarpmadan geçebilirim? Başkan kapatıyorum, haberin olsun ya. Vallahi kafa ütülüyor. Şöyle. Kırmızı mı yanıyor? Aynen. Bekliyorum abi. Kurallara uyan bir vatandaşım çünkü ben. Yeşil yandı, yeşil. Hayvan. Yeşil şu an. Şu an kırmızı. Ne kadar da duyarlı bir vatandaşım. Tut tut tut. Heh, bak bir daha yeşil yandı. Sürekli kornaya basınca. <clears throat> Abicim ne yapıyorsunuz? Yol bizim.
Wait here. Keep the engine running.
Tamam abi.
Social call.
Sen çatış gel hadi. E kadın dedin, gittin adamların bir şeyine götürdün bizi. Hadi bakalım. Dövebilecek mi? Ben dayak yer diyorum. Ana bak. <laughs>
Get us out of here, kid!
Tamam abi götürürüz, hiç sorun değil. Try it kim onu da bilmiyoruz ama götürelim. Hmm, yolla. Bir taksi yolla. Götür beni. Şoför bey hızla. Taksi lazımdır abi. Selamun aleyküm. Tüt tüt.
The Triads think they can mess with me.
Abi sen yalnız iki kurşun yedin, iyi misin?
Drop by later and we'll give them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Tamam abi geliriz, hiç sıkıntı değil. Paradan bahset. Allah için hızlı yürü git. Yeni görev oy. E, hazır gelmiş ki alalım. Düt düt. Uzi Ammunition'a geldi. Teşekkürler. Çamaşırları asmak. Of. Bip.
So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me.
Hayır abi dalaşamazlar.
Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Olur abi. Silah ver gidelim.
Uh, sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to do my van and mangle any Triad git that gets in your way.
<laughs> Olur abi.
Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Okey gidelim. eight ball'a gidiyoruz. eight ball ne bilmiyorum. Arabanı ver bana. eight ball şu tabanca dükkanı mı? Bir oraya uğrayalım gitmeden. Sevdamız. Lan ne ses var bende de be. Oh my god. Ne güzel sesim var abi. Hop hop bir anda geldim. Selamun aleyküm. Aa, alttaki yer. Yabancısıyız be kardeşim. Yalnız arabanın içine ettik ha. Vallahi. Araba nameftülü mütefekkürü mütefekkür olmuş. Oy. Bomba he. Ya o ne o ne? O ne abi o ne? Gözünü seveyim o ne ya? <clears throat> Hop selamun aleyküm. Allah. Ablacım sen çarptın ne oh my god. Gelmiş bir de iki gram İngilizcesiyle bana oh my god diyor. Allah'ım ya Rabbim ya, deli oluyorum bu tiplere biliyor musun?
Şöyle buradan geçeriz. Tertemiz baba. Şuradan döndük mü? Nerede bu? Allah, yalan oldu. Yalan olacağız hızlı gidersek. Ha öyleli. Oho. Kalk kalk, araba patlayacak. dokuz canın kaldı. Allah canını almasın senin geri zekalı. Çık şu arabadan. Hastane nerede? dokuz canım var. dokuz canım var şu an. Ölmek üzereyim. Affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Ben şöyle bir çarpayım biraz daha, bakayım ne olacak. Ezip geçiyorsun değil mi benim arabayı? Ayıp ediyorsun. Abi sana çarpıyorum bir sürü. Hiç umrunda olmuyor mu senin arabanın? <clears throat> Nasıl yapacağız? Bir saniye şöyle önüne geçeyim senin. Allah. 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 Tabii efendim. Ver ambulansı, ver ver. Aa, sağlık görevi bunda da var. T'ye gitmiyorum ya. Sinirimi bozdu, nasıl görev? Böyle virajı alıp Joe muydu? James miydi? Neydi, ona gidelim. Tamirci abimize geri gidelim. Olmazsa biraz silah. Allah. Bak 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 bak. Haberlerdeyim kesin. Sarhoş şoför ambulansı mahvetti. Detaylar birazdan. Hop şuradan geç baba geç. E ben onu nasıl sadece bombayla öldüreyim ki onları? <clears throat> Hani mantığı yok.
Beautiful.
Neymiş?
Just
Abi sen de yeter artık, şu arabayı tamir et.
all right, just the guy I need to talk to. Right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point.
Dinliyorum. He.
One of the Forellis thought he was Was a wise guy, so he got what he had coming to him.
Evet.
Corpse to the crusher in Harwood, all right?
Tamam abi, götürürüz. Kolay iş. <clears throat> Yani görev bu muydu? Sadece cesedi eziciye mi götüreceğiz? İnşallah doğru bir çeviridir ve ben doğru anlamışımdır ya. Allah. Nereden geçebilirim ki oradan? Ha, geçtim. Hop, kolaydı bu arada. Da alakam yok ki ben burayla. Closed traffic demiş adam. Allah. İn baba in. Verir misin arabanı? Yakınlarda bir patlama oldu ama korkma sen sakın, tamam mı? Arabanı ver. İşte istediğim müzik. Nereden gideceğim? Of be, katliam mısın be adam? Hop şöyle gidelim hemen. Ben geliyorum. Hop hop bir anda geri geldim mi? İnşallah gelmişimdir, bilmiyorum. Hop gelmişim. Ya tamam polis, en çok sensin, tamam. En iyi görevini sen yapıyorsun. Nereye geldim ya ben? Abi nereye gidecektim, nereye geldim? Gözünüzü seveyim. Bana şu adresleri düzgün tarif edin ya. Allah. Heh. Tamam, o aracı alıp Ezgi'ye götüreceğim. Tamam, mis gibi anladım. Çık baba şuradan. Hop şurada. Şurle mi? Ben de çok güzel konuşuyorum ha. Çık bakayım şu araçtan. Ya niye şimdi durduk yere dokuz canım gitti benim? Ne yaptım da dokuz canım gitti? Al işte. Al işte. Al işte. Bunun olacağını anladım.
If it's a flash and
Durdurmaya çalışacaklar. Dur bakayım.
no use to anyone, you can find it at House of Tomorrow.
Hop.
Remember, only technology makes life.
Abi o neymiş ya? E patlatsanız da mantıklı ki.
House of Upgrade your system, upgrade your life.
Aa, ceset arkada. Ana ceset arkada. <laughs> Arkamda cesetle gidiyorum. Hop, çok güzel çalım bu arada. Polis yardım et. Bana çarpıyorlar zorla.
It's fun. We get to play with knives.
Hadi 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 yapabiliriz. Buradan sağa.
Together.
Aa, çarpma polis. Helal polis. Blokla onu, blokla. Ulan nereye gittim? O neymiş ya?
Always running from something.
<gasps> Allah.
The inspiration for comes from Dante's Inferno, originally translated Braille to a chaste Belgian monk after
Aha geldim. Hop. Kolaydı baba. Sıksana, ateş etsene ha. Öyle kaçarsınız oğlum. Al bakayım ezici onu. Orada da uçak gidiyor. İki uçak gidiyormuş. Koy bakalım ezici. I kill you mu? Terbiyesize bak, ben seni kill you. Ya bak. Durduk yere bir canım gitti ya. Durduk yere bir damage aldım. Ben bir şey demiyorum yani. Bak bana ateş ediyor bak. Terbiyesiz, ahlaksız. Öyle bir şey ben yapsam polis peşimi bırakmaz. Seni yanlışlıkla öldürdüm ya, helal et hakkını. <clears throat> Vallahi hakkınızı helal edin, yanlışlıkla öldürüyorum. Vallahi yanlışlıkla oluyor. Bak yanlışlıkla oluyor bak. Yanlışlıkla öldürüyorum, özür dilerim. Chinatown mu? Hadi be oradan. Ben Chinatown'lu değilim. Ama ben kimseye çarpmıyorum ki. Ben kendi kendime efendi efendi gidiyorum. Bak. Tamam anladık, hep öndeyim. Tamam. Şöyle bir oyunu kaydedelim. <clears throat> Şunun yerine evet. Tamam. Teşekkürler. Hadi bak şimdi yine bug'a gir oyun. Girmez. Girmez abi, girmez. Ben biliyorum. Parçalatmak istediğin araçları. <laughs> Yok abi. Benim anlamadığım bu tamirci nasıl böyle işlere kalkışıyor ya. Sen bir tamircisin kardeşim. Tamirini yap ki o kadar kötü bir tamircisin ki sekiz senedir aynı arabayı yapıyorsun. Hop. Selamun aleyküm. <clears throat> He. Kapatmış ya. Kısmetimizde yokmuş. E bu kulübe çalıyor mu hala? Kulübe açıksa kulübeye bir bakayım. Kulübe de yok. Çok güzel. Mecbur T'nin o saçma bomba görevine gideceğiz.
Allah'ım sabır ver. Neredeyim görmüyorum ya. Vallahi görmüyorum. O kadar kötü ağaç şeyleri koymuşlar ki kartondan sanki he. Yol kenarlarına hız sınırı için polis kartonu koyarlar ya. Polis aracı kartonu böyle. Abla önümden çekil o zaman. Al öldün değdi mi? yetmiş dolar verdim vermedin yani. Tamam abi. Tamam hiç boşa konuşma. Ammunition'a gidelim. Abi ne? Ya dalga mı geçiyorsun? Çok güzel ritim oldu. Yani saçmalıyorsun polis bazen he. Arkadaşımın aracını aldım. Sırf şeyi öttü diye bana tatava yapıyorsun ya. Yani resmen dadi dadi polis emre geldi dadi dadi diyorsun. Yine yamalıyorlar. Government is working. Abi ben ne yaptım gözünü seveyim. Polise bak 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 polise bak bak. Ay. Vurmayın bana. Abi çık bineyim şu araca. Ya çık bineyim Allah için. Mal mısın ya? Allah'ım sabır ver ya. Yapacağım, inat ettim. G T A'daki mini helikopter görevi bundan kolay bu arada. İddia ediyorum. Aksini iddia eden G T A hainidir. Bunu da iddia ediyorum. Aksini iddia eden G T A hainidir. G T A'dan anlamıyordur aksini iddia eden. Hey you motherfucker. Hey you my big bro. Can I take over? Hop. İnelim şu araçtan. Al. Çalsın alarmı. Niye çalmadı polis? Kapısını kırdım. Yürüyerek kapısını kırdım. Bu kadar güçlüyüm. Ama iki aracı durduramıyorum. Peki efendim. Heh, demeyeceği. Aferin oğlum demeyeceği.
Allah aşkına bombadan başka bir şey yok mu ya? Vallahi. Ben bomba istemiyorum ya. Polisler hemen geliyor, diyor ki dadi dadi polis Emre geldi. Dadi dadi sağa çek bakayım. Hemen tek yiyoruz. Neyse, tek kapılı araçtan inelim. Lüks aracımız. Tek kapılı olup. Yalnız hemen her tarafında polis geziyor ya. Abi zıkkım ya. Keyfimden ezdim değil mi? Yola atlamadı kesinlikle adam. Ana tren var lan yol ortasında. Teknoloji gelişmiş yeğenim. Yeğenim teknoloji gelişmiş yeğenim. Hmm, hemen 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 hemen. Aa kaçırdım. Brrr mu? O nasıl bir şaşırma ifadesi be? Abi Big Bang yok mu bunda da ya? O neymiş? Aa döndü oradan. Ben de diyorum ki arkamda herhalde hala bekliyorum arabayı. Dön oradan önüme, dön önüme. Ya illa zorluk çıkaracaksın ha. Vallahi illa zorluk çıkaracaksın. İlla böyle mi yapayım? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Durur musun lütfen? Bir şeye bakacağım. Ehliyet ruhsat lütfen. Ol Adeta kes sesini bana dedi. Hadi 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 hadi. Hadi baba başarabilirsin. Abi yardım edin ya. Sıkıştırıyor beni. Makası aldı. Senin önünde dursam ne yapacak o? Allah canını almasın. Abi gel. Acil araban lazım. F B I arabana el koyuyorum. Bak bak bak. Öbürleri daha bir şey bilmiyor. Tamam. Şöyle devrilse bir keşke ya. Ya nasıl? Allah aşkına hadi ya. Lütfen ağlayacağım artık. Araca bir şey de olmuyor. Sıkıntı orada. Al birini ezdi. Polis nerede? Polis bir bize mi polis?
Polis bir bize mi polis? Polis burada bir bize mi polis ya? Ben saymıyorum böyle bir şey ya vallahi. Dur bakayım burada. Allah canını alsın senin. Ama ben yeter burada söveceğim. Vallahi senin gibi bir... Neyse sövmüyorum. Yok ya bir yok senin kadar bir yok. Böyle bir görev olamaz. Böyle bir görev olamaz. İn lan arabadan. İn. Hadi lan oradan. Bana mı vurdun sen? Hayvan çocuğu. Bana nasıl vuruyorsun lan sen? Gerizekalı. Şimdi senin yüzünden yüz kişi ezeceğim. Sinirim daha dinmedi polis, sus. Adam böyle rahat rahat ezsin, hiçbir şey deme. Ben birini ezince now now. Abi bak bu son yeter. Ben bu görevi yapacağım, inandım kendime. Ötsene sen bir yine. Polis varken ötersin. Ya bu nasıl müzik ya? Vallahi polis varken öt anca. Çekil lan önümden. Kes. Arama beni. Aferin. Bomba veriyor ya. Bana bomba vereceğine ver iki tane şey. Minigun. sekiz yüz mermi ver yanında. Tarıya tarıya hepsini öldürüp kaçayım ya. Mal mal bana gelmiş. Bomba veriyor. İyi ver kardeşim, bomba ver. Şu tek olan önce yakalasam. Önümüzdeki ara sokakta. Şöyle buradan döndük mü? Heh. Tamam, o da patladı. Mis. Kes lan sesini. F B I. Ya polis defol git şuradan ya. Bak beni arıyor bak. Heh, polis gitti. Şimdi gel sen bakayım.
Al bakayım sen şunu. Hop sen de patladın. Mis. Ee, şurada bir araba var mı? Umarım yine bir polis gelip beni trollemez ya. Son araç kaldı bak. Gözünü seveyim. Trolleme beni. Araba geçmiyor mu buradan? Hızlı tren bile var şehirde. Arabalara bak ya. Hayır, hayır, yetişmem lazım sana. Dur. Sen dur. Aynı firmada sanar bizi. İyi. Ya polis he he he. Yeter artık ya. Deli olacağım ha. Nerede bu araç? Bitti. Mis. Paşalar gibi döner. Uf. Çık lan şu arabadan. Gerizekalı seni. Gelmiş arabanın önüne duruyor. Yeter, ben sinir hastası oldum ya. <clears throat> Bu bölüm ne kadar oldu bilmiyorum ama gerçekten sinir hastası oldum. Oyun başlamıyor, bug'a giriyor, başlıyor, bizi aşağı atıp öldürüyor. Ne kadar tuhaf oyun. seksen üç bin liram var ve hiçbir şey alamıyorum. Ammunition'a bir gideceğim. Harita var mı şurada? Yok. Ayarlar. Harita yok. Çok güzel. Ammunition nerede bilmiyorum. Neyse. Şuraya bir arabamı park edeyim. Bakalım yine kaydolmayacağına adım kadar eminim ama. Al. Arabamı bundan daha düzgün park edemem, biliyorsun değil mi oyun? Şunu da aldım. Kaydet baba. Evet. Oyun başarıyla kayıt edildi. Teşekkür ederim. Bir daha girelim. Bir daha kaydedelim. Teşekkürler. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Allah'a emanet, görüşürüz. Biraz sinir krizi geçirdim ama.